Herkese merhaba, ben Kiraz Altun. Bugün sizlerle beraber Sevgililer Günü için bu tatlı çiçeği yapacağız. 3,5 yumak kırmızı ip kullandım. 1 yumak yeşil ip kullandım. İkisi de Puffy Fine. 2 tane göz ekledim. Bu tercihe bağlı. Anlatımlarımı olabildiğince basit tutmaya çalıştım. Umarım keyifli bir anlatım olur. Hadi başlayalım.
Öncelikle 2-3 tane ilmek açıyorum. Daha sonra elime şu şekilde doluyorum. Ardından doladığım ipin içerisinden 2 tane ilmek geçiriyorum. Geçirdiğim iki ilmeği üst üste alarak onların içinden de yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Bu şekilde. Daha sonra şu yaptığımız büyük halkanın içerisinden bir tane daha ilmek geçiriyorum. Geçirdiğim ilmek, örgüdeki ilmek. İkisini üst üste alıp onların içinden de yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Bu şekilde 2 oldu. 6 tane yapacağız. İlmeğimi geçirdim. Geçirdiğim ilmek, örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. 3 oldu. Tekrar ilmeğimi aldım, çektim. Geçirdiğim ilmek, örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan geleni geçiriyorum. 6 oluncaya kadar tekrarlıyorum. 5 yaptım. Sonuncuyu yapıyorum. Ardından şu yaptığımız büyük halkanın ucundaki ipi çekiyorum. Böylelikle ortayı kapatmış oluyorum. Şimdi 6 tane ilmeğimiz var. Örgümüzü gittikçe büyüteceğiz. Bu yüzden şu gördüğünüz aralarda şunlar, her birinden 2 ilmek çıkartacağız. Çift ilmek yapacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? İlk boşluğumuzla başlıyorum. Yumaktan gelen ilmeği alıyorum. İlk boşluktan geçiriyorum. Ardından örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek. İkisini alıyorum. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Daha sonra aynı boşluktan bir ilmek daha geçiriyorum yumaktan gelen.
Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek. İkisini alıyorum. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. İlk yaptığımı işaretleyici takacağım. İki tane yaptım. Bu ikinci, bu birinci. İlk yaptığımı işaretleyiciyi takıyorum. İkinci boşluktayım. Yumaktan gelen ilmeği aldım. Boşluktan geçirdim. Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Aynı boşluktan bir ilmek daha geçiriyorum. Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek. İkisini alıyorum. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. İki tane boşluğum vardı. 4 boşluk haline getirdim. Gitgide örgümü büyütüyorum. Sıra sonunda 12 tane boşluğunuz olması gerekiyor. Ben yapıp geliyorum. Sıra sonuna geldim. 6 ilmeğim vardı. 12 ilmeği çıkardım. 12 tane boşluğum var. Bir önceki sırada her boşluğa çift uygulamıştım. Şimdi bir tek bir çift yapacağım. Bir boşluğa tek, yanındaki boşluğa çift. Bunu nasıl yapacağım? İşaretleyicimi çıkardım. İlk boşluğumda ilmeğimi aldım, çektim. Geçirdiğim ilmek, örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. İlk yaptığım işaretleyiciyi takıyorum. Bu birinci boşluğumdu. İkinci boşluğuma geçiyorum. İlmeğimi aldım, çektim. Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Aynı boşluğa tekrar ilmeğimi aldım, çektim. Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. İki boşluğumuz vardı. 3 boşluğa çevirdik. Bir boşluğa bir kere işlem uyguladık. Yanındakine iki işlem uyguladık. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Sıra sonuna kadar geliyoruz. İlmek sayımızı 18'e çıkartacağız. Ben yapıp geliyorum. Bir tek bir çiftimi bitirdim. İlmek sayım 18. Şimdi iki tek bir çift yapacağım. İki tane boşluğa tek batacağım. Üçüncü boşluğa çift. İşlemimiz aynı. İlk boşluğumdayım. İlmeğimi aldım, çektim. Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. İlk yaptığıma işaretleyicimi takıyorum. Yandaki boşluktayım. İlmeğimi aldım, çektim. Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum.
2 tekimi uyguladım. Şimdi sırada çift var. Üçüncü boşluğumdayım. İlmeğimi çektim. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Aynı boşluğa tekrar ilmeğimi aldım, çektim. Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. 2 tek, bir çift. 3 boşluğu 4 boşluk haline getirdik. Bunu sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz. 2 boşluğa tek batıyoruz. 3. boşluğa çift. 2 boşluk tek, 3. boşluk çift. Sıra sonunda 24 tane ilmeğimiz olacak. Sıra sonunda görüşürüz. 2 tek bir çiftimi tamamladım, geldim. Şimdi 3 tek bir çift yapacağız. İşlem aynı. 3 tane boşluğa tek batacağız. 4. boşluğa çift. 3 tek bir çift, sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz. Sıra sonunda ilmek sayımız 30 olacak. 3 tek bir çiftimi tamamladım. İlmek sayım 30 oldu. Şimdi 6 sıra boyunca tek ilmek yapacağım. 30 ilmeği 6 sıra boyunca tekrarlayacağım. Her sıra başında işaretleyiciyi takmayı unutmayın. 6 sıranın sonunda görüşürüz. 6 sıra tek ilmeğimi tamamladım. Şimdi azaltma işlemine başlayacağız. Önce 3 tane tek yapacağım. Teki nasıl yapıyordum? İlmeğimi geçirdim. Geçirdiğim ilmek, örgüdeki ilmek, ikisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. İlk yaptığımı işaretleyicimi takıyorum. 3 tane tek yapıyorum. İkinci tekim. Üçüncü tekim. Şimdi azaltma yapacağım. Azaltma dediğimiz işlem yan yana iki tane boşluktan tek ilmek geçirmek. Hemen gösteriyorum. Şimdi şunu bıraktım. İlmeğimi geçirdim. Bırakmıyorum. Hemen yanındaki boşluktan arkadan öne gelecek şekilde tekrar geçirdim. 2 ilmeklik yeri tek ilmeğe düşürdüm. Ardından geçirdiğim ilmek ve örgüdeki ilmeğin içerisinden de yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Sonra tekrardan 3 tane tek yapıyorum. İlmeğimi geçirdim. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan geleni. İkinci tekim. Bu da üçüncü tekim.
Tekrar azaltma yapacağım. Yan yana iki boşluktan tek ilmek geçireceğim. İlmeğimi geçiriyorum. Bırakmıyorum. Hemen yanındaki boşluktan tekrar geçiriyorum. Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek, ikisinin içerisinden de yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Bu şekilde 3 tek bir azaltma, 3 tek bir azaltma sıra sonuna kadar gidiyoruz. Tamamlayıp geldim. En son yaptığımız işlem azaltma işlemi. Şimdi bir sıra boyunca tek ilmek yapacağız. Her boşluktan bir kere ilmek geçireceğiz. Bunu bir sıra boyunca yapıyoruz. Sıra sonunda görüşürüz. Tek ilmeklerimi bitirdim. Şimdi iki tane tek, bir tane azaltma yapacağım. Tekimi yapıyorum. Birinci yaptığım işaretleyiciyi takıyorum. İkinci tekimi yapıyorum. Şimdi azaltma işlemi yapacağım. Yan yana iki boşluktan tek ilmek geçireceğim. İlmeğimi geçirdim. Bırakmıyorum. Hemen yanındaki boşluktan tekrar geçiriyorum. Geçirdiğim ilmek, örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden de yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Aynı şekilde iki tek bir azaltma, iki tek bir azaltma, sıra sonunda görüşürüz. İki tek bir azaltmamı tamamladım. Şimdi sıra sonuna kadar tek ilmek yapacağım. Ardından kapatma işlemine geçeceğiz. İşaretleyiciye kadar her boşluktan tek ilmek geçiriyoruz. Bir sıra yapıyoruz. Sıra sonunda görüşürüz. Tek ilmeklerimi bitirdim. Şimdi kapatma işlemi uygulayacağım. Ben içini doldurmuyorum. İçini boş bırakacağım. Şimdi şu son kalan ilmeğimiz şu şekilde başa gelecek şekilde ikiye katlıyorum örgümü. Ardından bakın şu karşılıklı boşluklardan ilmek geçireceğim. İlk boşluklarım karşılıklı şu iki boşluğun içerisinden aynı ilmeği geçiriyorum. Daha sonra örgüdeki ilmeği ve geçirdiğim ilmeği alıp ikisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Daha sonra tekrar karşılıklı gelen Boşlukların içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek, ikisinin içerisinden yumaktan geleni. Bu şekilde örgüyü birleştiriyorum. Aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Karşılıklı boşlukların içerisinden ilmek geçir, geçirdiğin ilmek, örgüdeki ilmek, ikisinin içerisinden yumaktan geleni. Karşılıklı boşlukların içerisinden ilmek geçir, örgüdeki ilmek, geçirdiğin ilmek, ikisinin içerisinden yumaktan geleni geçir. Bu şekilde örgüyü birleştiriyoruz. Şuraya kadar yapıp geliyorum. Bu şekilde. Bunlardan 5 tane yapıyoruz. Dikme işlemi için uzunca bir ip kesiyoruz. İlmeğimiz uzun oluyor. Yine aynı şekilde aşağıdan geçirip son kalan ilmeğimizin de içerisinden geçirerek sıkıyoruz. Daha sonra bu uzun ilmekle 5 parçayı birbirine dikeceğiz.
Bu şekilde diziyoruz. Örgünün bir tarafı alta, bir tarafı üste gelecek şekilde. Ben 5 parça yaptım. Siz dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ardından bıraktığımız ip ile şuradan şu şekilde dikeceğiz. Daha sonra orta kısmını ve sapını yapacağız. Ben dikip geliyorum.
Dikme işlemini tamamladım. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi ortasını ve sapını yapacağız. Orta kısmına başlıyoruz. Ben orta kısmı için elimdeki beyaz iplerden birini kullanacağım. Bu da fine ip. Çiçekte kullandığımız kırmızı ip de fine ipti. Küçük ilmekli olanlarından bunlar. 2-3 tane ilmek açtım. Sihirli halka yapacağım. Diğerlerinde yaptığım gibi. Elime doluyorum. Ardından doladığım ipin içerisinden 2 tane ilmek geçiriyorum. Geçirdiğim 2 ilmeği üst üste alıyorum. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Daha sonra yaptığım büyük halkanın içerisinden bir ilmek daha geçiriyorum. Geçirdiğim ilmek, örgüdeki ilmek, ikisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmek. Daha sonra tekrar yaptığım büyük halkanın içerisinden bir ilmek daha geçiriyorum. Geçirdiğim ilmek, örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. 6 tane yapacağım. 3 oldu. Devam ediyorum.
Sonuncuyu yapıyorum. 6 tane oldu. Ardından şu büyük halkanın ucundaki ipi sıkarak ortasını kapatıyorum. Şimdi örgümü büyütmeye başlayacağım. Şu gördüğünüz aralardan çift ilmek çıkartacağım. Biraz önce çiçeklerin yapraklarında yaptığımız gibi ilmeğimi aldım, çektim. Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek, ikisinin içerisinden yumaktan geleni geçiriyorum. İlk yaptığımı işaretleyicimi takıyorum. Aynı boşluğa tekrar ilmeğimi aldım, çektim. Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek, ikisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Her boşluğa 2 defa yapıyorum. 6 ilmek sayımı 12'ye çıkartıyorum. Sıra sonunda görüşürüz. Şimdi çift ilmeklerimi bitirdim. Bir tek bir çifte geçeceğim. İlk boşluğuma tek yapacağım. İlmeğimi geçirdim. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. İlk yaptığıma işaretleyicimi takıyorum. Hemen yanındaki boşluğa geçiyorum. İlmeğimi geçirdim. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan geleni. Aynı boşluğa tekrar ilmeğimi geçirdim. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan geleni. İki boşluğum vardı. 3 boşluk haline getirdim. Bir tek bir çift, bir tek bir çift, sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz. Şimdi burada da bitirebilirsiniz. Yaptığınız çiçeğin ortasının büyüklüğüne göre. Ama ben bir sıra daha örmek istediğim için şimdiki sırada iki tek bir çift yapacağım. İki boşluğa tek, bir boşluğa çift batacağım. Eğer siz burada bitireceğim derseniz tek ilmek örmeye başlamanız gerekiyor. İstediğiniz kalınlığa gelene kadar ardından azaltma işlemi yaparak kapatacağız. Ben iki tek bir çiftimi yapıp geliyorum. 2 tek bir çiftimi ördüm geldim. Şimdi iki sıra boyunca tek ilmek yapacağım. 2 sıra boyunca her boşluktan tek ilmek geçireceğim. Ben yapıp geliyorum. Şimdi iki sıra tek ilmeğimi yaptım. Azaltma işlemine başlayacağım. Azaltma için 2 tek yapıyorum. Bir azaltma yapıyorum. 2 tek bir azaltma. Sıra sonuna kadar gideceğim. 2 tane tekimi yapayım. Azaltmayı göstereceğim.
Şimdi azaltma işleminde iki tane yan yana boşluktan tek ilmek geçiriyorduk. İlk boşluğumdan ilmeğimi geçirdim. Aynı ilmeği yandaki boşluktan tekrar geçiriyorum. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek, ikisinin içerisinden yumaktan geleni geçiriyorum. Aynı şekilde iki tek bir azaltma, iki tek bir azaltma sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz. İki tek bir azaltmamı tamamladım. Şimdi sıra sonuna kadar azaltma işlemi uygulayacağım. Hiç tek yapmadan ilkini yapıyorum. İlmeğimi geçirdim. Yandaki boşluktan aynı ilmeği tekrar geçiriyorum. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek, ikisinin içerisinden yumaktan geleni geçiriyorum. İlk yaptığım işaretleyiciyi takıyorum. Birinci ve ikinci boşluğa azaltma yaptım. Üçüncü ve dördüncü boşluğa da yapıyorum. Hiç tek yapmıyorum. İlmeğimi geçirdim. Tekrar aynı ilmeği yandaki boşluktan bir daha geçirdim. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek, ikisinin içerisinden yumaktan geleni. Sıra sonuna kadar azaltma yapıyorum. Şimdi kapatma işlemi yapacağım. Kapatma işlemi için 5-6 tane ilmeğimi açtım. Ardından hemen şu son kalan ilmeğimin yanındaki boşluktan ipimi geçiriyorum. Daha sonra onun yanındaki boşluktan bu şekilde boşlukların hepsinden ilmeğimi geçiriyorum. Geçirmeden önce içini doldurmayı unutmayın. Bu şekilde geçirdim. Daha sonra sıkıyorum. Ortayı tamamen kapattıktan sonra son kalan ilmeğimin içerisinden de ipimi geçirip düğüm atacağım. Bu şekilde birkaç tane düğüm atacağım. Ardından şu iple çiçeğime dikme işlemi yapabilirim veya yeni bir ip kesebilirsiniz. Az kaldıysa. Dikme işlemini en son göstereceğim.
Şimdi örgünün tam şu ortasına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Ardından şu üst kısımlara çıkartmadan şu görünmeyecek yerlerden dikme işlemini yapıyoruz. Şimdi sapına başlıyoruz. Sapında da aynı şekilde öncelikle sihirli halka yapacağız. Bunun için 2-3 tane ilmek kestim. Elime doluyorum. Ardından ipimin içerisinden 2 tane ilmeğimi geçiriyorum. Geçirdiğim ilmekleri üst üste alıyorum. Onların içinden de yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Daha sonra yaptığım büyük halkanın içerisinden bir ilmek daha geçiriyorum. Geçirdiğim ilmek, örgüdeki ilmek. İkisini alıyorum. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. 2 oldu. Şimdi tekrardan yaptığım büyük halkanın içerisinden ilmek geçiriyorum. Geçirdiğim ilmek, örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. 3 oldu. 3 tane oldu. Sırada dördüncü var. Geçirdiğim ilmek, örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmek. 4. Şöyle 5. Ve son 6.yı yapıyorum. Daha sonra yaptığımız büyük halkanın ucundaki ipi alıyorum ve çekiyorum. Orta kısmını kapatmak için. Şimdi 6 tane ilmeğimiz var. İlmek sayımızı 12'ye çıkartacağız. Bunun için şu gördüğünüz boşluklardan ikişer ilmek çıkartacağım. İlk boşluğumdayım. İlmeğimi aldım, çektim. Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeğimi geçiriyorum. İlk yaptığım işaretleyicimi takıyorum. Aynı boşluğa tekrar ilmeği aldım, çektim. Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum. Yandaki boşluktayım. İlmeğimi aldım, çektim. Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan geleni geçiriyorum. Aynı boşluğa tekrar ilmeğimi aldım, çektim. Örgüdeki ilmek, geçirdiğim ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan geleni geçiriyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Her boşluğa çift ilmek batıyoruz.
İlmek sayımı 12'ye çıkarttım. Şimdi bir tek bir çift yapacağım. Birinci boşluktan tek batacağım. İlmeğimi aldım, çektim. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan geleni geçiriyorum. İlk yaptığıma işaretleyici takıyorum. Bir tekimi yaptım. İkinci boşluğuma çift batacağım. Aynı boşluğa iki defa. İlmeğimi geçirdim. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan geleni geçiriyorum. Aynı boşluğa tekrar ilmeğimi geçirdim. Geçirdiğim ilmek örgüdeki ilmek. İkisinin içerisinden yumaktan geleni geçiriyorum. Aynı şekilde sıra sonuna kadar bir tek bir çift, bir tek bir çift gidiyoruz. Sıra sonunda görüşürüz. Şimdi bir tek bir çiftlerimi yaptım. Yukarıya doğru gideceğim. Bunun için tek ilmeğe başlayacağım. İstediğiniz sap uzunluğuna gelene kadar tek ilmek devam ediyorsunuz. Bunun için belli bir sayı yok ama ben yaptıktan sonra kaç ilmek yaptığımı söyleyeceğim. Her boşluğa bir kere batıyorsunuz. Ben yapıp geliyorum. Ben sapımı tamamladım. 26 sıra boyunca ördüm. İpimi tamamen bitirdim, bir yumağımı. İçerisini doldurdum. Ardından uzunca bir ip açtım. Kapatma işlemi uygulayacağım. Bu açtığım iple de dikeceğim. Çiçeğin orta kısmına şöyle iple ağız yaptım. İki tane de kilitli göz taktım. Bu isteğe bağlı. İsterseniz yapmazsınız ama çok hoş gözüküyor. Şimdi şu kapatma işlemini göstereceğim. İpimi alıyorum. Şu son kalan ilmeğimin hemen yanındaki boşluktan geçiriyorum. Ardından aynı ipi son kalan ilmeğimden de geçirerek sıkıyorum. Burayı kapattım. Bu uzun iple de dikme işlemini uygulayacağım. Yerim dar olduğu için ben dikme işlemini gösteremiyorum. Direkt şu arkadaki beyazlık kapanacak şekilde buraya dikiyorum. Ve sonuç.